Siz beni aradınız Ceren Hanım.
Ay, öyle mi yaptım?
Herhalde yanlışlıkla aradınız Ceren Hanım.
Sanırım öyle yaptım Mehmet Bey. Bir isteğiniz var mı?
Yok Ceren Hanım, iyi günler.
Size de iyi günler Mehmet Bey. İyi ki aradınız.
Bekleyeyim mi Mehmet Bey?
Kısa sürer, bekle. Handan Hanım. Handan Hanım. Efendim?
İyi günler Mehmet Bey. Başkomiser Faruk ben. Rüzgar Çakır'a gönderilen video üzerindeki incelemeler sona erdi. Video gerçek Mehmet Bey. O gün kazaya şahit olan birileri olmuş. Şahıs ya da şahıslar Rüzgar Çakır'la bir daha iletişime geçerse muhakkak bize haber verin.
Peki sağ olun Faruk Bey. Teşekkürler bilgi verdiğiniz için.
Bu odada da yattık biliyor musun? Burada, bu yatakta. Şimdi gel de bundan sonra yat bu yatakta.
Handan Hanım, iyi misiniz?
Ne işiniz var sizin burada?
Bunu size getirdim.
Ne ki bu?
İçinde eşinizin eşyaları var.
Kanka, dün gece acayip bir rüya gördüm. Bu sefer manyak. Al bunu. Bu da senin. Bak.
Kulaklarını kapamak isteyebilirsin Doğa.
Neden, niye ki?
Çünkü Eko ne zaman cümleye böyle girse sapıkça bir şekilde biter.
Kanka kalbimi kırıyorsun.
Kalbimi mi kırıyorum? Olmayan şey kırılmaz Eko. Gülmekten utanıyorum ya böyle. Yakıştıramıyorum kendime çok. Babanın katilini biliyorum. Babanın katilini öğrenmeye hazır mısın? Kimsin sen? Babanın katilini öğrenmeye hazır mısın?
Ne oldu lan? Şşt.
Benimle oyun oynuyorsun. Bir bildiğin yok.
Kankim. Ne oluyor oğlum? Dur.
Her şeyi biliyorum Rüzgar. Bilsen açıklardın, derdin başka. Bana inanmıyor musun? İnanmıyorum.
Salak kafanı, salak, salak, salak.
Tamam oğlum.
Vardı sinirlenecek ya.
Tamam sakin.
Rüzgar, tamam sen doğru olanı yaptın. Zaten bir şey biliyorsa mesaj atar. Tamam.
Ben hala eşyaları niye size verdiler anlamadım Mehmet Bey.
O gün Rüzgar'la birlikte morga indiğim için beni aileden biri zannettiler. Siz de tekrar o hastaneye gitmek istemeyeceğiniz için bozmadım. Ben teslim aldım eşyaları.
Sağ olun, incelik göstermişsiniz. Ben eve döneyim artık.
Siz nasılsınız Handan Hanım?
Yani kusura bakmayın, haddimi aşmak istemem. Ben de 6 sene önce işimi kaybettim. Yani neler hissettiğinizi, nasıl acılar çektiğinizi tahmin edebiliyorum.
Başınız sağ olsun. Ama tahmin etmeniz pek mümkün değil Mehmet Bey.
Bazen eşimi kıskanıyorum biliyor musunuz? Orada öyle huzur içinde dinleniyor. Çocukların bütün sıkıntıları, bütün endişeleri bana kaldı. Her gün yeni bir soruya, yeni bir kaosa uyanıyorum. Kızım yeni okulunda dikiş tutturabilecek mi? Yaşıtı arkadaşlar olacak mı? Araba çalmaktan ne zaman vazgeçecek? Serserinin birine aşık olduğu zaman ben o serserinin ağzını burnunu kırmamak için ne yapmalıyım? Bu tür sorular işte. Çocuklarım iyi insanlar olsunlar istiyorum da. Acaba ben iyi insan mıyım? Sanki her gün yeni bir sınava giriyorum. Ama istediğim sorudan başlayamıyorum. Ebeveynlik biraz böyle bir şey galiba Handan Hanım. Yani bir ömür bitmeyen bir sınava çekilme hali. Ben iyi günümde bile 5.30'dan 6'yı zor alırım.
Doğa şanslı bir çocuk Mehmet Bey. Şimdi farkına varamayabilir ama ileride varacaktır mutlaka. Belli ki siz de iyi bir insansınız. En kötü gününüzde bile 8.30'dan 9 verecektir. Ama hayatta iyi olmayan insanlar da var ve ben maalesef şimdi onlardan biriyle yemek yemek zorundayım.
Hayatımda böyle rezillik görmedim. Ay burası taziye evi. İnsanlar bizim derdimize ortak olmaya, acımızı paylaşmaya geliyor. Ama bizimki kalkmış bakkala gidiyor onlarla oturacağını. Olacak şey mi bu?
Bak sana yemin ediyorum. Yerden göğe kadar haklısın Necmiye anne. Vallahi hiç yakışmadı bu haller tavırlar baldıza. Ya bu kadar insan gelmiş buraya. Ortalık Kelali'nin bağına dönmüş. Senin ne işin var yani öyle bakkalda çakkalda markette ya? 40 otur şu insanların yanında birazcık. Vallahi olmuyor böyle. Ben konuşacağım. Gerekirse konuşacağım yani baldızla. Diyeceğim olmuyor bu böyle ya. Yakışan şey var, yakışmayan şey var. Yapılacak iş mi bu diyeceğim yani. Diyeceğim yani bunları.
Bu küçük sohbet için çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Yani biraz kafam dağıldı, bir nebze nefes aldım.
Keşke elimden daha fazlası gelebilse Handan Hanım.
Yaptıklarınız az değil zaten Mehmet Bey. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Baldız, Necmiye Sultan delirdi. Delirdi resmen ya. Ben resmen kendimi siper ettim. Yani sürekli iyi şeyler anlattım seninle ilgili ama. Ya bomba bomba. Sakın bulaşma, hap patlamasın tamam mı? Hadi.
Bunları bırakayım geliyorum şimdi.
Bizim için özel bir hazırlık yapmana gerek yoktu Handan. Aa, yabancı mıyız biz? Allah ne verdiyse hep beraber oturur yerdik. Hep öyle yapmadık mı zaten?